Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan korkmalı kaçın son ses. Hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptım lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan korkmalı kaçın son ses. Hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptım lan ses kes. Ramo Arman satacağız bize bomba. Tekne doğru veririm sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok
Hoparlörde ne var acaba?
Kardeş iş beş kişi yapar. Rüyamda gördüm.
Oha, bu ne lan?
Oha, bu ne lan? Oy aa, aa, aa. Ulan buna bakın. O ne lan? Ver bir bakayım. Ne? Five Nights 2. Five Nights Freddy's mi? Ana yandık. Öleceğiz. Yandık. Öleceğiz. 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 Ne? Aa, nerede acaba sen? Aa! Dı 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 dı. Şimdi ben senden daha güzel çalıyorum. Ben senden daha güzel çalacağım. Allah'ım.
Smoke weed every day.
Fight. Pupcake saldırısı. Adult. Yemezler. Şimdi beni vuracak. Allah'ım. Headshot. Ya. Smoke weed every day. Benim devletim. Hayır. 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 Aa! Kaç. Ana geliyor. Ana geliyor. Kaç. Kaç. Gelme Mecnun. Gelme. Gelme. Ne olur, ne olur.
Ne oluyor lan? Bu ne lan? Headshot. Şimdi yandım. Artık size özel kralım mı? Artık beni durduramazsınız. Beni durduramaz.
Selam gençler.
Selam gençler. Şimdi onu yedim. Yiyemezsin lan. Ya. Böyle yapar. Böyle yaparlardı mı? Al lan pizzayı. Aba. Acaba hala onda mı? Bende mi? Bakayım bakayım. Bakayım. Dıt. Oh, smoke every day.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugü vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugü vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ama arpanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedim vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Ana çocuğu bu ayıktı güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitaya ayarla ben çok severim.
Beni partiye çağırmadılar.
Ya şunlara bak, parti yapıyorlar, beni çağırmıyorlar.
Beni partiye çağırmadılar. Şunlara bak. Ben de ailenin bir parçasıyım. Mangle'ın günlük. Artık ben gideyim en iyisi. Onlar beni sevmiyor. Ve son. İzlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz. İptal et. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı yani yazdığı gibi. Ben birazcık hafif buraya alayım. Buradan ben sizin için okuyacağım şimdi. Ve son. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bunların dediği gibi herkese çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada bazılarınız like değil de like'tan para geliyor dersiniz. Hayır. Onlar çok izlemeyle oluyor yani. Ben bu videoyu başkalarından alıp izledim ve güzel diye bunu koydum. Bu kadar kişi izlemiş. Hemen sesi fullleyeyim tekrar yine de. Full değilse diye. Bu kadar kişi izlemiş yani çok para geliyor. İzlemeyi unutmayın. Ben Umut. Ve herkesi çok seviyorum. Kebapçıda Bir Gece Fırıldak Ailesi de yatıyor. 3. sezon. İzlemedim her neyse. Ben bir dahaki videomda bunu seslendirmek istiyorum. Her neyse video bu kadar da herkesi çok seviyorum. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için.